Tarihe başladın mı? Tarihini bastın mı?
Evet.
Bugün 3 Ekim 1992
Söylemeye gerek yok nasıl?
benim doğum günüm imiş.
İyiymiş diyor.
Sevgili Valide Hanım doğum günümü hatırlattı, sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Çam sakızı çoban armağanı hediyelerimi de aldım.
Evet.
Konuşun büyük baba.
Güle güle giy.
Bak sen iş çamaşırı ve çorap istiyordun Necip'ciğim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi çok makbule geçti. Çok makbule geçti.
Tesadüf.
Babaanne bilmiş gibi getirmiş.
Gömlek dedik şimdi ne alırsa belki dedik gömlek
Yok yok hediye.
Beğenmez dedik.
büyük olur dedik, yakası değiştirmek icabı dedik çamaşır daha her zaman giyinen şey bu.
Bu daha iyi oldu. Bu daha güzel.
Evet.
Biraz önce Necip bana diyordu çorap al Ayfer diyordu. Aynı griden bak işte gri çorap getirmiş babaanne.
Evet, almana gerek kalmadı.
Kalmadı gri çorap. <laughs> Evet Egehan'cığım.
Babaannenden biraz sohbet et gel. Babaannenden esas babaanneni konuştur gel.
Ne konuşayım ki?
Görmeyeli çok oldu babaanne.
İyi yaşlar.
Değil mi?
Ha.
Gürhan abin nerede?
Abim abi dışarı çıktı arkadaşıyla.
Arkadaşı Fuat'la buluşmaya gitti.
Nait amcasıyla görüşüyor musunuz?
Yok yok, çoktandır Nait de telefon etmiyorlar.
Çoktandır hiç telefon etmiyorlar ya.
Necla mı telefon etti bir ara diyorlar bilmiyorum.
Yok, onların ama yalnız son görüştüğümde şeyleri, Silivri'nin bütün telefonları arızalıymış.
Ha,
Ya bir yağmur yağmış orada çok.
Evet evet, uzun zaman bir yere, yani Silivri'nin içiyle fabrika dahi görüşmesi yapamıyorlarmış.
evlerinde.
İşte öyle bir yağmur fazla yağdı.
Annesine bazen ediyor herhalde. Annesi söylüyor. Necla.
Egehan'cığım teşekkürlerimi sunarım. Çok sağ olasın.
Necip Bey bugün niye bu kadar şıksınız? Bir yerden mi geldiniz?
Bugün akrabalarımızdan Orhan Arık amcamızın, abimizin, amca diyeceğim değil mi? Amcamızın kızıyla rahmetli Kenan Gedik abimizin, Gedikoğlu'nun oğlu Serdar'ın nikah törenlerine gittik.
Gedik oğlunu.
Adana Sürmeli Oteli'ne. Şu anda da saati de verebilirsin. Saati ver orada.
O Orhan
Verdim. Demin verdim.
Saat kaç yazıyor orada şu anda?
Arık'la
19.36.
şeyi
19.
36.
18.36.
18.36 olması bir
Kenan'ın şeyi
Tabii
saat ileri ya.
aynı.
ama bir saat şey oldu, onu değiştiremeyiz.
Tabii tabii.
Doğru, doğru. O yaz saatine göre.
Önemli.
Akrabalığımız aynı.
Boş geç.
Aynen.
Önemli değil zaten.
Tamam.
Orhan Arık'la Kenan'ın.
Tamam.